Dilinde her an hece hece.
O gün Konya'nın bütün ileri gelenleri, kadıları, şeyhleri, bilginleri, başta Sultan Alaaddin olmak üzere şehrin dışında Karaman yolundaki çayırlığa taşındı.
Halk akın akın bu alanı doldurdu. Kafile uzaktan görününce sevinç ve mutluluk çığlıkları yükseldi. En başta Baha Veled, ardında Mevlana Celaleddin, çocukları, eşleri ve dervişleri müjde çiçekleri gibi yayılmıştı havaya. Yaklaştılar, yaklaştılar, durdular.
O yüce şeyh sel sel köpürüp taşıyor, hak ilminden, hakikat pınarından sel sebiller sunuyordu. Kur'an'ı ayet ayet şerh ediyor, gizli açık ne varsa ortaya döküyordu.
Günler geçiyor, İlim Sultanı'nın çevresindeki sevgi ışığı parlıyor, daire genişliyordu.
Hakikat şah damarınızdan daha yakındır sizlere. Öyleyken çırpınıp debeleniyor, şüphelere, vesveselere düşüyor, denge ve huzur içindeki gönüle sırt çeviriyorsunuz. Olsa olsa acınır sizlere. Peygamberin yönünden daha iyi bir yön, yolundan daha doğru bir yol görmedim ben. Gerçeği ve hakikate götüren yol ancak onun yoludur.
1281 yılının Ocak ayında birdenbire hastalandı Bahattin Veled. 3 gün süren rahatsızlık sonunda bir cuma günü kuşluk vakti düşler aleminden gerçekler alemine kanat çırptı.
Alimler Sultanı can ve beka alemine göçmeden önce Can oğul Mevlana'ya söylenmesi gerekenleri söylemiş, bilmesi gerekenleri bildirmiş, hakikate varan yolları bir bir göstermişti.
Ama geleceğin aşk kılavuzu bu. Beklenmedik yoklukla, kolu kanadı kırık, yolsuz, yordamsız kalmıştı. Sanki hiçbir şey bilmiyor, hiçbir şey idrak edemiyordu.
Oysa kürsü boştu. Babasının eteğinden tutanlar şimdi yeni bir dayanak, yeni bir yol gösterici arıyorlardı.
Koşup toplandılar çevresinde, yalvarıp yakardılar.
Sen surette de manada da o güneşin tıpkısısın. Bundan böyle senin eteğindedir elimiz.
Hepimiz sana yöneldik.
Bizim sultanımız sen olacaksın gayri.
Biz sermayemizi de kazancımızı da senden isteyeceğiz bundan sonra.
Senden isteyeceğiz bundan sonra.
Senden isteyeceğiz bundan sonra. Böyle dediler ve sultanın yerine Şah Celaleddin'i oturttular. Ona yüz tutup ona baş kestiler.
Aşk Mevlana'nın dilinde, aşk göklerini açtı, bizzat maşuka ulaştı.
O söylerken nur akıttı kalbe kulaklardan. Gönül kadehine aşk iksiri damlattı.